Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Ülkemizden ve dünyadan olabildiğince çok sayıda yeni gelişmeyle karşınızdayız. Öncelikle önemli bir son dakika gelişmesiyle başlayalım. Afganistan ve Türkmenistan sınırında Taliban'la Türkmenistan ordusu arasında çatışma çıktığı duyuruldu. Olayın detaylarına bakacağız. Bir ay öncesinde Taliban'la İran arasındaki sınır çatışmasından bahsedip İran ordusunun karakollardan geri çekildiği haberini, üç gün önce ise Pakistan Afganistan sınırında İngilizlerin çizdiği yapay sınır olan Durand hattında Pakistan ordusunun çit örerken Taliban'ın müdahale ettiği, daha sonrasında çatışma yaşandığını ve çok ilginç biçimde Pakistan askerinin telleri bırakarak geri çekildiği haberini yayınlamıştık. Ve bugün de Taliban'la Türkmenistan arasında çatışma yaşanıyor. Bu çatışmanın sonucunu şimdiden söyleyelim. Türkmenistan ordusunun geri çekilmediğini ifade edebiliriz. Böylelikle Taliban'ın henüz çatışma yaşamadığı komşuları Tacikistan, Özbekistan ve işgal altındaki Keşmir'den dolayı Hindistan ve Doğu Türkistan sınırından dolayı Çin olmuş durumda. Haberin detaylarını aktaralım. Türkmenistan medyasında yazanı olduğu gibi çeviriyorum. Afganistan ve Türkmenistan sınırında Taliban terör hareketinin militanlarıyla Türkmen sınır muhafızları arasında silahlı çatışma yaşandı. Üç gün öncesinde de Türkmenistan sınır servisi görevlileri bir Afgan sivili öldürdü ve bir diğerini ise dövmüştü. Cevizcan valisi şu açıklamayı yapıyor. Olayın soruşturulması sırasında bölgeye gelen Taliban güçleriyle Türkmenistan ordusu arasında çatışma yaşandı. Öncelikle Taliban'ın Türkmenistan'ın eylemlerine yanıt olarak ateş ettiği cümlesi kullanılmış. Daha sonrasında Türkmenistan ordusu Taliban'a cevap verirken Taliban militanları bölgeden geri çekildi. Çatışma Afganistan'ın Cevizcan eyaletinin Hamab ilçesinin sınırlarında meydana geldi. Bununla ilgili pek fazla detay aktarılmamış fakat Afgan basınında şu cümle kullanılıyor. Taliban güçleri bu sabah güvenlik durumunu kontrol etmek için bu ilçe sınırına gittiklerinde Türkmen sınır güvenlik güçlerinden askeri bir yanıtla karşılaştı şeklinde. Türkmen ordusunun kararlılığı vurgulanmış durumda. Gerçekten ilginç. Burada Pakistan askerleri kaçıyor, İran karakolu boşaltıyor. Türkmen ordusunun ise Taliban'a geri adım attırdığını görmekteyiz. Şunu söyleyelim, aslında baktığımızda bölge ülkelerinin komşuluk ilişkileri Taliban'dan önce oldukça iyiydi. Afganistan ve Pakistan'ın özellikle kültür, dil, din ve coğrafya bakımından birbirine çok yakın olduğunu, fakat bu iki ülke arasındaki sınırların Pakistan kurulduğundan bugüne kısa dönemler hariç hep kötü biçimde seyrettiğini hatırlatalım. Bu doğrultuda İslamabad ve Kabil yönetimi arasında yıllar boyunca birbirine karşı politikalar yürütülmüştür. İki ülke arasında yaklaşık yetmiş yıldan bu yana devam eden gergin ve dostça olmayan ilişkiler bu şekilde devam etmektedir. Aslında Pakistan son dönemlerde Taliban'ı destekleyerek bu sınır sorunundan kurtulabileceğini iddia etse de görünen o ki Taliban tam tersini düşünüyor.
Yine özellikle Peştunistan meselesi de bulunuyor. Pakistan'da bulunan Peştunların kaderiyle ilgili büyük bir sorun. Afganistan'ın Pakistan'daki Peştun bölgeleri üzerine yaptığı toprak iddialarına Peştunistan meselesi adı veriliyor. Kökleri çok öncesine kadar dayansa da asıl bu sorun Pakistan'ın kuruluş aşamasında ve sonrasında meydana geliyor. Pakistan'ın kuruluş süresi boyunca Afganistan o dönemde İngiliz yönetimi altında yaşayan Peştunların yaşadığı bölgeler üzerinde haklı olarak hak iddiasında bulunmuştur. Pakistan kurulduktan sonra ise söz konusu bu bölgelere yönelik iddialarını pekiştirerek devam ettirmiştir. Afganistan günümüzde de Pakistan ile arasında bulunan fiili sınırı Durand hattını tanımamaktadır. Bu husus diğer modern ulus devletler gibi parçalanmaktan endişe duyan Pakistan'ı çok rahatsız ederken Pakistan'ın etnik, dil ve mezhep açısından farklı olan milletlerden oluşması bu endişeyi daha da pekiştiriyor. Böylece Peştunistan meselesi Afganistan ve Pakistan arasında ilişkileri olumsuz bir şekilde etkilerken ara sıra askeri ve ekonomik karşılaşmalara sebebiyet veriyor. Şunu söyleyelim dostlar, Afganistan on dokuzuncu yüzyılın sömürgeci güçleri Britanya İmparatorluğu ve Çarlık Rusyası arasında Orta Asya'da hakimiyet savaşlarının bir numaralı bölgesi olmuştur. bin sekiz yüz otuz dokuz, bin sekiz yüz yetmiş sekiz ve bin dokuz yüz on dokuz yıllarında yaşanan İngiliz-Afgan savaşları kesin bir sonuç elde edilemeden bitmiştir. İngiltere bin sekiz yüz doksan üçte Afganistan'ı İngiliz Hindistan'dan ayıran gayri resmi bir sınır olan Durand hattını kurmuş ve bin dokuz yüz on dokuzda Londra ülkenin tam bağımsızlığını ilan etmiştir. bin dokuz yüz yirmi altıda Emir Emenullah Afgan Krallığı'nı kurduğunu ilan etmiştir. Afganistan'da yirminci yüzyılda Zahir Şah yönetimi altında köklü ve bir o kadar da çalkantılı değişimler yaşanmıştır. Afganistan'da batılaşmayı başlatan Şah, ülkeye batılı anlamda kadın haklarını getiren ve kadınlara seçilme hakkı tanıyan yeni bir anayasa yapmış, daha sonrasında halkın tepkisini çekmesi üzerine geri adım atmıştır. Günümüzde yapay sınırlar özellikle Afganistan'la Pakistan arasında büyük sorunlara yol açıyor. Denize kıyısı bulunmayan bir Orta Asya ülkesi olan Afganistan, kuzeyinde Türkmenistan, Özbekistan ve Tacikistan, kuzeydoğusunda Çin, Hindistan ve güneyinde Pakistan'a, batıdan da İran'a komşudur. Konumu ve işgal geçmişi dolayısıyla farklı etnik unsurlara ev sahipliği yapan ülkenin toplam nüfusu yaklaşık olarak otuz beş milyon civarındadır. Ülkede çok sayıda Türk kökenli yaşamaktadır. Ülke nüfusunun yüzde kırkının Peştun olduğu bilinmektedir. Yine bunun dışında bölge halkının yüzde sekseni Sünni, yüzde on dokuzu ise Şii'dir. Geriye kalan yüzde biri ise diğer dinlerdendir. Günümüzde Afganistan'da Farsça ve Peştunca konuşulmaktadır. Afganistan'da yüzde elli oranında Dari yani Afgan Farsçası ve yüzde otuz beş oranında Peştun dilleri konuşulurken Türk dilleri özellikle Özbekçe ve Türkmence yüzde on bir, Diğer dillerde yüzde dört oranında konuşulmaktadır. Afganistan'da etnik çatışmalardan ve potansiyel çatışma alanlarından bahsedelim. Afganistan'ın nüfusunun yüzde kırk ikisini temsil eden Peştunlar ülke yönetimini yüzyıllardır kendi elinde tutmuştur. Peştunlar nüfus açısından Afganistan'daki yönetici sivil ve askeri elitlerden en etkinleridir. Dolayısıyla Afgan kimliğinin önemli bir bölümünü temsil ediyorlar. Afganistan nüfusu aslında yaklaşık olarak elli beş etnik gruptan oluşmuştur. Hiçbir zaman tek bir etnik grup ülkesi olmayan Afganistan, günümüzde Taliban yönetiminin yanlış politikaları yüzünden Peştun ağırlıklı bir yönetimi benimsemiş, dolayısıyla diğer etnik grupların tepkisini çekmiştir. Çoğunlukla Hanefi mezhebine bağlı olan Sünni Müslüman olan Peştunlar, özellikle İran'ın düşman politikaları sebebiyle bu bölgede yoğunlaşmışlardır. Peştunlar ülkedeki diğer aşiret ve etnik gruplarla çekişmeli bir ilişki içinde olmuş, babadan gelen bir soy sistemi üzerine kurulan bu etnik grup altmış aşirete ve dört yüz alt aşirete ayrılmaktadır. Aşiretler arasında her zaman bir rekabet durumu söz konusuyken ancak sahip oldukları her türlü fikirsel ayrılığa rağmen ortak bir dış tehdide karşı ortak bir aşiret sistemini temsil ettiklerini de hatırlatalım. Yine ülkede Tacikler, Hazaralar, Özbekler, Türkmenler ve çok sayıda etnik grup bulunuyor. Bu haber bu şekildeydi. Özellikle Taliban'ın Peştun milliyetçiliği yaptığını ve önümüzdeki günlerde diğer sınır ülkeleriyle çatışmalar yaşanmasını beklediğini ifade edebiliriz. Burada aslında İngilizlerin çizdiği yapay sınırlar Pakistan'a büyük avantaj sağlamış. Dolayısıyla Afgan halkı da gerçeği görmüş durumda. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.